Merhaba arkadaşlar, bugün Efootball oynayacağız ama eFootball'da yüksek grafikle oynayacağız. Bakalım yüksek grafikli nasıl oynanacak, nasıl karşımıza çıkacak. Arkadaşlar bu menü gördüğünüz gibi böyle hiçbir şey değil. Ama maça geçtiğimizde harika bir video bizim önümüze çıkıyor. Harika bir oyun önümüze çıkıyor. Sanki resimle çizilmiş gibi. Bu high grafiği çoğu telefonlar için aslında çok iyi değil. Çünkü çok yüksek grafik istiyor ve oynanınca çok büyük sıkıntılar çıkartabiliyor. Mesela kasma gibi, telefonun kasması gibi oyunun verimliliğini azaltıyor. Ama benim telefonum olduğu için ve birazcık bir de sizin hatırınız için high grafiğini denemeye karar verdim. Böyle bir maça girdim arkadaşlar. Gerçek rakibe karşı, Mexican Club'a karşı girdim. Bakış aslında güzel, çok güzel görünüyor ama sadece daha nasıl diyeyim, yani daha rahat görünebiliyor ama daha birazcık kasmayı görebiliyorsanız bilmiyorum. Kasma birazcık kasıyor. Ama yazılar efsane, çok güzel görünüyor oyuncular. Yani harika. Size tavsiye ederim, eğer telefonunuz ya da Efootball oynadığınız bir cihazınızda eğer yüksek grafiği kaldırabiliyorsa, high kaldırabiliyorsa size çok büyük bir şekilde tavsiye ederim. Çünkü çok iyi bir şekilde verimlilik bize sağlıyor. Şu anda burada gördüğünüz gibi verimliliği arkadaşlar çok güzel. Sizin için böyle biraz hızlandırdım, çok sıkılmayasınız diye. Ama yani görünüm efsane. İnan ki böyle gördüğüm bir şey yok. Çünkü standart bile, standart da iyidir ama standart bunun gibi değil. Bu böyle ışıkların tonuna kadar çok iyi bir şekilde bizim karşımıza sunmuş. eFootball'un bu da çok güzel bir özelliği. Grafikleri seçebiliyorsunuz. En yüksek grafiği tabii ki en iyisi, daha iyi görünüyor, daha iyi şeyler yapılıyor. Ama bazı telefonlar bunu kaldıramıyor. Çünkü grafikler yüksek oldu mu mesela kaldırılacak gibi değil. Şu anda gördüğünüz gibi oyun oynuyorum. Oyundayız. Çok büyük bir şekilde atak yapıyorum. Atakımı sürdürüyorum. Ama şu ana kadar hiçbir şey olmadı. İlk devredeyiz daha ilk devre bile bitmedi. Ama bitince aslında grafikleri yüksek olunca bir tek maçta etkiliyor. Hiç gördünüz mü mesela ben birazcık ana menüde takıldım. Böyle yüksek, çok yüksek bir grafiği değildi. Az önce gördüğünüz gibi şut denedik. Şu an arkadaki detayları görüyor musunuz? Nasıl kamera çekiyor? Bakın bakın, çok iyi. Arkadaki detaylar insanların detayına kadar çok iyi çekiyor.
Harika arkadaşlar. Size çok tavsiye ederim. Az önce arkadaşlar topu gördünüz mü? Top önümde kayboldu. Topu <laughs> sakladılar. Çok iyi grafiği olabilir ama yani yaptıkları şey yani yine aynı. Bakma sizin için böyle siz kararmaları falan birazcık kaldırdım. Aradan kaldırdım ki uzun ve sıkıcı bir video olmasın. Onun dışında arkadaşlar iyi. Yani harika bir şekilde. Yani bunu sizin video maçı etkilemiyor. Ama nedir? Görünümü etkiliyor. Ve çok güzel arkadaşlar. Şu an ilk devre bitti. 0-0 bitirdik arkadaşlar. Gördünüz mü? İnsan yüzü detayı bile çok iyi. Arka plan harika yani. Çok güzel bir şekilde. Oyuncular da çok güzel görünüyor. Mesela numara <laughs> arkadaki numaralar çok güzel görünüyor. Az önce kaleci dışarıya attı bilerek. Ya bilerek mi attı, korkudan mı attı bilmiyorum ama <laughs> benim için attı. <laughs> Çok güzeldi. Şu anda full atakta gidiyoruz. Topu valla, topu kurtarmasaydım atakla valla bana gol atmıştı şimdi. Hadi. Oh. Hadi evet. Hayır, hayır, vur vur vur. Vur, hayır. Hayır. Olamaz. Nasıl yapamadım? Vurmadı ki. Vur vur. Oho, vurmadı ki. Kabul etmiyorum ya. Olmaz ki böyle. Neyse. Biz oyunumuzdayız. Yine gol atmaya çalışıyoruz da onlar da bize çok güzel ataklar sergiliyor. Ama size bir şey söylemeliyim. Benim telefonum bile bu kadar iyi olmasına rağmen yani çok kasıyor. Yani oyunda birazcık kasmalar epey oluyor. Ne oldu ki? Ben mi yaptım? Yok, o yapmış. Akıllı olmuyor. Akıllı olması lazım. Ama baksanıza. Köşedeki, sol köşedeki ne kadar iyi gözüküyor. İnsanlar ne kadar iyi gözüküyor. Yani harika bir şey. Siz hiç denediniz mi? Yorumlara yazın. Ve görüyor musunuz arkayı? Evet, vur. <gasps> Evet, evet, gol attım arkadaşlar. Gol attım. Sevinçleri de bir harika. Çok güzel attım. Rahat görünüyor mu? Kale bile sarsıldı. Çok güzel bir goldü arkadaşlar. Korner golü attım. Korner golü değil aslında. Kornerden pas verdi. Kornerden asist yapıldı bana. Çok güzel. Harika. Çok güzel arkadaşlar. Yani ben standartla high'ın arasında bu kadar fark olacağını beklemiyordum. Ama arada çok büyük fark var arkadaşlar. Bir standartı deneyin, bir high'ı deneyin. Çok güzel yani, çok arada büyük bir derece fark var.
Ama standartı arkadaşlar, telefonu iyi çekmeyenler için, oha, kalecim çok iyi kurtardı. Telefonları çok iyi olmayanlar için standartı öneririm. Standartta da low'dan daha iyi oluyor standartta. O kelle kalktılar. Kelle kalktım. Herhalde ceza vermiş olmalı. Az kalsın oradan ondan alıyordum ha. Aa, Amerika. Tamam, Amerika yolladık. Şimdi topu iyi bir şekilde kontrol edebilirsek çok iyi olacak. Hadi bakalım. Oo, iyi kurtarış, iyi kurtarış. Hadi. Oo. Bir milim fark vardı ha. Bir milim. Yapabilseydim bir milim fark vardı. O zaman goldü. Neyse, 1-0 öndeyiz arkadaşlar. 89. 87. dakikadayız. 88 oldu. Yani maçımız neredeyse bitecek. Ve her an bitebilir. 89. dakikadayız. Ha, 90 artı 4 verdi, iyi verdi. Oo, önünde olmasaydı belki goldü. 90 artı 4 verdi. Yani gördüğünüz gibi detayları hiç eksik etmemişler. Çok güzel vermişler. Ve arkadaşlar, maçımız bitti böylelikle. Çok güzel bir şekilde maçımızı bitirdik. Harika bir maçtı. Gördüğünüz gibi ne kadar iyi piksellerini görüyor musunuz arkadaşlar? Çok iyi bir şekil. Yani seyirciler bile o kadar iyi olmamasına rağmen o kadar iyi gösteriyorlar ki çok iyi yani. Arkadaşlar harika. Vallahi bu fotoyu video fotosu yapacağım arkadaşlar. Harika. Arkadaşlar, abone olup like atarsanız da bu kanala destekçi olduğunuzu görmüş oluyorum. O yüzden lütfen benim için abone olup like atmayı unutmayın.